Bayram sadece büyüklerin ellerinin öpüldüğü, küçüklerin ise çeşitli hediye ve harçlıklar ile sevindirildikleri birkaç gün ile sınırlı olmayıp, Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh'ın ifadesiyle günahsız geçen her gündür. Günahsız olarak geçirdiğimiz her gün bizlerin bayramıdır. Kıymetli kardeşlerim, bu bayram mesajı vesilesiyle Yüce Rabbimden her günümüzü bayram tadında geçirebilmeyi, bayramımızı da kazasız, belasız, huzur içerisinde yaşamayı dilerken, kesmiş olacağımız kurbanlar ile birlikte de tüm kötü hasletlerimizi, huy ve davranışlarımızı da kesebilmeyi istiyor ve diliyorum. Can bula cananını bayram o bayram ola. Kul bula sultanını bayram o bayram ola. Dildeki Rahman ola, dertlere derman ola. Hak razı, Nebi razı ola, bayram o bayram ola. Bayramınız mübarek olsun efendim.